Pes Kuzi kanalımıza hoş geldin kuzen.
Hoş geldiniz. Hoş buldum. Ne haber?
Çok şükür kuzen. Bugün ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne yaptık Kuzi?
Bugün stüdyomuzu dışarıya aldık. Stüdyomuz nerede bugün kuzen?
Sahilde.
Evet arkadaşlar, sizin için sahilin kenarında oynuyoruz.
<laughs>
Şu anda etrafta balık tutanlar da var. Öyle güzelce etrafı seyredenler de var. Ama biz ne yapıyoruz? Biz sizin için maç oynuyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak?
Baktık arkadaşlar hep ofiste, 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 stüdyoda. Ya dedik ki artık bir açılalım.
Olmuyor.
Size de bir sahil görüntüsü gösterelim maçın sonunda.
Değişik olsun istedik. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak? Hemen kadromuza geçmek istiyoruz.
Ama maçı izlemeden sahile bakmak yok arkadaşlar.
Evet, maç bittikten sonra en sonunda nerede oynadığımızı göreceksiniz.
<laughs>
Ben şöyle bir kadro düşündüm. Bakalım nasıl olacak. Hemen kuzenimin kadrosunu göstermek istiyorum.
Ben en son dün yaptığım taktikle oynamaya karar verdim.
4-1-2-3 güzel duruyor kanka.
Hadi bakalım o zaman geçelim maça.
Evet, ben de şurada ufacık bir şey değişiklik yaptım. Burada sol tarafta, sol kanatta Ferdi Kadıoğlu'nu oynatıyordum. Biraz yavaş kaldığını düşünüyorum. Biraz oyundan düşüyor. O yüzden Vinicius'u alıp forvete de Messi'yi aldım.
Messi'yi aldım. Güzel bir taktik.
Messi'yi aldım. Bilmiyorum, bakalım nasıl olacak. Bir de GF olarak yaptım. Gizli forvet yaptık Eric Cantona'yı. Bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar o zaman hemen maça geçiyoruz kuzenimize. Bol şans dileyerek. Şu anda söz spikerde.
Hemen hemen başlamadan tahminlerinizi yazın. Skor tahminlerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Ben arkadaşlar en son yenildiğim 5-0'ın üstüne bir galip gelmek istiyorum.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı
Bakalım ne olacak. Spikerimiz neler dinliyor, onu biraz dinleyelim.
Ya ben devam ettirmek istiyorum serimi.
heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese
Umarım başarırım. Göreceğiz bakalım.
Evet.
Bu arada sahil nasıl duruyor Kuzi?
merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde
Çok güzel.
Değil mi?
Efsane bir manzara.
gösterilen ilgiyi
O
İlk defa böyle bir
düşünürsek
zaman
şey deniyoruz.
bugün
evet.
Bakalım biz de heyecanlıyız.
Bana umarım uğurlu gelecek diye bakıyorum.
taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Ve bol şans dileyerek başlıyorum.
Hadi bakalım.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu.
Evet kuzen, son maça iyi hazırlanmıştın. Gerçekten güzel fark attın.
Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da
Ama ben bugün yeneceğim. Ben bunu
Ben de
taraftarın
hissediyorum.
yeneceğini
neşesine
Ben bunu
düşünüyorum. Niye
neşe
hissediyorum.
biliyor musun?
katıyor.
Sanki ben bugün çok adapte olamadım gibi maça başlar başlamaz.
Bizi güzel bir maç bekliyor.
Öyle bir hissiyatla başlıyorum ama
Tabii ki sen manzaranın güzelliğine kapıldın.
ben manzara görünce <laughs> kendimi maça odaklayamıyorum.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Evet arkadaşlar.
Burada futbolun
<laughs>
Bahaneler, yeni bahaneler.
nedenle önemli olduğunu sadece
Evet, yenilenin bahanesini
<laughs>
gürültüden bile
duydunuz arkadaşlar.
Ama daha yenilmiyorum lütfen.
anlamak mümkün.
Hayır, kim yenilirse <laughs> bahanemiz ortak olacak.
<laughs> Sahil manzarası bizi çok etkiledi.
Aksiyon başladı bile.
<laughs>
Evet, güzelim manzaraya bakmaktan oynayamadık.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Gerçekten arkadaşlar, siz ne tarz manzaralar seversiniz? Yeşillik mi seversiniz?
Corinthians kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi.
Yoksa deniz mi seversiniz?
Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Ne seversiniz?
O zaman bakalım bu golden sonra yorumlarınızı yazın arkadaşlar.
Büyük şans. Top
Çok güzel attı.
Önce golümü izleyin sonra.
ağlarda.
Çok güzel attı. Çok güzel attı.
Evet, bir kez daha sahnede.
Çok güzel attı. Ben manzaraya takıldım.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya
Ondan dolayı golü.
Evet başladık.
başladım.
<laughs> Niye geçtin golü?
<laughs>
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
Biraz arkadaşlar izleseydi.
Ya dayanamıyorum abi.
Ama güzel goller.
Topu geri alıp
Birazcık izlet
Dayanamıyorum.
sağlam bir darbe indirdiler.
bence.
Sahilde heyecan yapıyorum ben.
Her zaman böyle güzel gol.
<laughs>
<laughs>
Corinthians
Oo, bir
Hayır, hayır,
harika bir
vuruşu.
hayır, hayır, hayır. Önce
başlangıç yaptı.
Oo.
basmıştım. Hayır olmaz.
Takım
Ama sen de
Hayır.
şimdiden öne geçmeyi başardı.
beklemedin değil mi o topu geçeceğini?
Beklemiyordum, yalan yok.
Messi.
Oo, iyi Messi. Messi.
Yapamadık ortamızı.
Ve top kaleciye Diyor.
Bazen vursam daha iyi olur diyorum ama çok geç oluyor.
Bu arada siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence.
Yeni içerikler üretmemizi ister misiniz? Maçlar sıkıyor mu?
Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Artık sizi bir bekliyorum ben de yorumlarınızı. Bu ara çok yorum
Mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz.
Güzel yakaladı.
görmüyorum kanalda.
<laughs> İzlenme de görmüyoruz ama
Bilmiyorum.
Camavinga.
neyse. Ama biz inanıyoruz.
Vinicius Junior.
Bizi izleyeceksiniz.
Ya bence bizi sevecekler zamanla.
Çok güzel okudu.
Yani çünkü ben çok keyif alıyorum seninle
Evet,
Ya daha
oynamaktan.
depar atan oyuncunun hayalleri suya
keşfete düşmediğimiz için arkadaşlar biraz
Evet.
düşüyor.
izlenmelerimiz düşük ama eminim ki yaptığımız içerikler kaliteli ve hoş.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Bu arada yani oyunumuz da bence güzel. Bu açıdan izleyeceğinizi düşünüyorum zamanla keşfete düştükçe.
Vinicius Junior.
Evet arkadaşlar, ama mutlaka yorum bekliyorum
Sizi her zaman
Cantona yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar.
ben arkadaşlar. Yani bir şeyler katın bize istiyoruz. Bir şeyler söylemenizi rica ediyoruz. Mutlaka yorum istiyoruz. Like'larınızı, yorumlarınızı, abone olmanızı özellikle çok bekliyoruz.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
o zaman artık bir gol daha izletelim arkadaşlara ya.
Hadi izletelim bakalım. Ama inşallah senin kalen olur.
Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Onu göreceğiz.
Siz hangi kale olmasını istersiniz? Var mı arkadaşlar favoriniz, favori yarışmacınız?
Vinicius Junior. Cruyff.
Ben yenilebilirim ama eminim ki birçok kişinin favorisi olacağım.
Cruyff.
Bence de.
Cruyff takım arkadaşlarından
<laughs>
İnşallah öyle olur.
özür diliyor.
Çünkü Türk halkı neyi sever?
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
Tabii ki mağlubu sever.
<laughs>
Keyif kaçıran bir durum.
<laughs> Bir sefer galip geleceğiz diye.
Ma
Yani mesela şeyde bile, mesela Survivor izlerken bile neyi seviyoruz daha çok?
Messi.
Ünlüleri değil de gönüllüleri seviyoruz. <laughs> Neden? Yani orası daha güçsüz diye düşünüyorum.
Güzel bir müdahale.
Gerçi daha güçlüler de.
değil mi? Genelde <laughs> gönüller daha güçlü oluyor.
<laughs> Daha güçlü oluyor genelde.
Ve müdahale geldi.
Bu arada oyun biraz sıkıştı mı? Ne oldu böyle birazcık açılamadı oyun.
Ve gol.
Enfes müdahale.
Ve
Oo, dokunman yetti.
Olamaz. Kendi kalesine attı.
arkadaşlar Messi'ydi değil mi o?
Evet, Messi'ydi.
Messi'yi oyun almamın avantajını gördük.
Niye
Neden
Eminim ki istediği bu
izletmedin?
geçtim bilemedim.
değildi.
Çok heyecan yaptım.
Bir oyuncu için oldukça üzücü bir an oldu.
Arkadaşlar ikimiz de gollerimizi izletmiyoruz.
Her zaman gol kendi kalesindeymiş ya.
<laughs> Aa, nasıl?
Vay be, bunu beklemiyorduk açıkçası.
Her zaman gol atamadığımız için <laughs> heyecan yaptım arkadaşlar.
İşler epey ilginç bir hal aldı.
Yani Gökhan böyle maçlarda bazen biraz da şansının yaver gitmesi gerekiyor.
Arkadaşlar sizce şu anda kim üstün gidiyor? Var mı böyle bir fikriniz? Ve benim oyunumu katmak için her türlü öneriye açık olduğumu unutmayın.
Aynı şekilde benim de arkadaşlar.
Lütfen, ben yorumlarınızı çok
Saka.
Yani dünya 80.si oldum diye <laughs> benim öneriye ihtiyacım yok demek değil bu.
sabırsızlıkla bekliyorum.
Her türlü yorumlarınız, önerilerinizi açığım. Mesela bu taktikten ben aslında çok keyif almadım ama denemek istedim diye birazcık da yaptım.
Beckenbauer ön sezilerini devreye sokuyor.
İyi yaptın. Hep dene. Dene dene, değişik şeyler dene istiyorum ben. Beni yani taktikler ah ve kapamadık.
Cafu.
Ama böyle giderse ikinci yarı yeni taktiklerle
Costa Curta.
Yapma
karşınızda
Güzel
yapma.
olabilirim.
okudu.
<laughs> Yapma.
<laughs>
<laughs> Şu anda oyun dengede gidiyor, bence yapma.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Yapmayayım mı? O zaman şu topu alayım ben şöyle. Cafu'yla veremedik.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Sıkıştırıyorsun beni, olmaz böyle.
İşte geldik.
İşte geliyor.
Verdik pasımızı, şut ve gol.
Ya, en çok üzen şey beni bu hayatta 1-0'dan 2-1 geriye
Eric Cantona.
Corinthians
düşmek.
Eric Cantona arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı.
Çünkü manzara eşliğinde oynuyoruz.
Resmen ateşle oynadılar.
Manzarada Cantona ya.
<laughs> Bahanemiz de var. Her türlü bahanemiz. Gol atmak için de bahanemiz var. Yemek için de.
Çok büyük bir dalga gördüm, ona dalmışım bir an.
Evet, fark ettim, fark ettim.
<laughs>
Şu karşıdaki aslında gemi de biraz enteresan duruyor. Üzerinde ne var anlamadık.
Eşitlik bozuldu.
Evet, ne müthiş bir gemi o ya.
Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
<laughs> Gerçekten sanki üzerinde ev var.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz
Açalımımızı açabilirsiniz.
Arkadaşlar siz deniz kenarını sever misiniz?
daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Benim için deniz kenarı demek balık tutmak demek. Siz sever misiniz böyle şeyleri?
Rafael Leao.
Bu arada çok iyi tuttuğumu söyleyemeyeceğim.
Ben de.
Çünkü balık kalmamış.
Ter Stegen zorlanmadan kontrol etti.
Arkadaşlar bu hayatta tuttuğum en büyük balık 7 santimdi.
7 santim.
Ölçtüm.
<laughs>
İlk devreyi tamamlayan
Ölçtüm 7 santimdi.
Yo, ben yaklaşık bir 30-40 santimlik bir palamut tutmuştum.
düdük sesi geldi. Herkes bitti diye düşünürken
Çok da keyifliydi.
Bu arada
mükemmel bir geri dönüş izledik.
Lan yalnız bir şut çekip 2 tane nasıl atmışım ben arkadaşım?
Kolay kolay unutulmayacak bir maç.
gerçekten bravo kızı. Bu bir başarıdır bak.
Bir şut çekmişim, 2 gol atmışım. Bu da güzel.
Hakem ilk devreyi bitiren düdüğü
Evet.
Gördüğünüz gibi başarıya bak arkadaşlar.
çaldı. Nefes kesici bir ilk yarı izledik.
İkilik saymış demek ki.
O zaman ben artık bir böyle full atak istiyorum.
Yaşadığım adrenalini kelimelerle anlatmam imkansız.
Bakalım o zaman ne yapacak kuzenimiz?
Akıl almaz pozisyonlar,
Hemen bir
Full atak
muhteşem geri
seyredelim.
yapacağım.
dönüşler, heyecanın tavan yaptığı anlar.
Ne yapıyor bakalım.
Ne ararsan vardı bu devrede.
Bir değişiklik henüz.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
4-1. Oo, 5 kişi ileri aldın.
Devreyi tamamlıyoruz.
4-1-5 taktiği.
2-1.
İnanılmaz bir taktik. Hepsi GF arkadaşım. 3 tane GF, 2 SF.
Orta sahayı yıktım. Benim en çok güvendiğim şey bağlantı oyundu.
Şimdi arkadaşlar.
Onu yıktım bugün.
Şimdi o 69'luk adamı var. Hemen unutmuş başlasam mı? Ha, ben sevmiyorum böyle. 69'luk adamı unutmuşsun orada. Değiştirmek istiyorsan değiştir.
Nereden biliyorsun değiştirmediğimi?
Öyle 69 yazıyor.
O öyle gösteriyor.
Emin misin? Bakmayacak mısın?
Bakmayacağım.
69 yazıyor. Başka bir şey olmasın o?
Ben değiştirdim. Sana öyle geliyor. Sen kendi takımına bak.
Düzelmedi.
Belki taktiğim budur. 69 gösterip de orada 105'lik bir oyuncu aldım.
69 yazıyor hala.
Tamam geç sen. Maça başla.
Peki. Ya fark yiyecek ya fark atacak.
Ben belki 69'luğa güveniyorumdur. Nereden biliyorsun?
Peki hep 69'da kal. <laughs> Bir şey diyemedim şu anda. Hep onlarla oyna.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada değiştirdim. Kuzenime gözükmedi.
Niye gözükmedi o?
Çok önemli bir müdahale.
Siz sanmayın ki 69'lukla oynayacağım. O kadar da değil yani.
Çok iyi zamanlama.
Oynayabilirsin. Sıkıntı yok kanka. Benim
Mükemmel bir
Yok
için problem yok.
müdahale.
gerek yok o kadar da düşmeyelim yani.
Yani beni o kadar güçsüz görüyorsan bir şey diyemem. 69'luklarla oynayacaksan dedik ve
Rummenigge. Başarabilir mi?
Ve
69'luk madde.
Gol geldi.
80'e attık. 90'a atamadık. En azından beraberliği yakaladık arkadaşlar.
Durum yeniden eşit.
Evet arkadaşlar.
Muhteşem bir
Golü yedik.
Gördünüz mü?
karşılaşma.
Golü yedik.
Bu taktik aslında ileride çoğalmak için çok güzel ama defansa da açık vereceğim.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler.
O yüzden bol gollü bir ikinci yarı bizi bekliyor.
Muhteşem.
Bakalım.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Cesaretinden dolayı seni takdir ediyorum.
Kafasında her şeyi kurdu zaten.
Teşekkür ederim.
Kaleciye bakmadı bile.
<clears throat> Hayır, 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 hayır.
Hayır ya. Gerçekten hayır.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Hayır'ı ben de kabul ettim.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal.
Hayır ya. Veremedik ya.
Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Veremedik.
Şöyle alalım.
Arkadaşlar şu anda maç ortada gidiyor bence.
David Villa.
Sence nasıl gidiyor?
Bence sen bir gıdım daha iyi oynuyorsun bu maç.
Corinthians topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
O yüzden birazcık temkinli yaklaşmaya çalışacağım.
Evet ama bu oyunu oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket
Evet dedik. Ben güzel düşündüm orayı ama düşündüğüm gibi olmadı.
Bu taktikte arkadaşlar çok ileride aldığım için bağlantı oyuncum yok.
etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Biraz uzun toplu çıkmaya çalışacağım.
Ama gümbür gümbür geliyorsun.
Gelemiyoruz maalesef.
Saka.
<laughs> O kadar gümbürlüğümüz yok şu an.
İlgi çekici bir ikinci yarı izleyeceğiz gibi görünüyor.
Peki arkadaşlar sizce bu kadar fazla oyuncu ileri almak sıkıntı yaratıyor mu?
İki takımın birbirine zıt olan moralleri bir anda tam tersine dönebilir.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yoksa full atak tam atak mı diyorsunuz?
Costa Curta.
Fikirlerinizi yazın.
Ya ben şöyle düşünüyorum açıkçası yani. Bunu yapabilmek için öncelikle defansı çok iyi yönetmen gerekiyor.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Cantona.
Açık vermemek gerekiyor ama bu da çok mümkün olmuyor aslında
Evet sen
Hedefini bulamadı.
bu oyunda.
ama şöyle bir şey var. Herkes için geçerli değil. Sen kaç tane defans oynarsan oyna sen
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama
Oyuncularını çok iyi organize ediyorsun.
Önemli. Tabii o çok önemli.
eğer o pas geçseydi.
Çünkü ben yıllardır arkadaşlar bu oyuncularla oynuyorum artık.
Evet,
Tanıyorsun, evet.
Kaçışlarını,
Çok iyi tanıyorsun
depar atan
elişlerini biliyorum.
ama
oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Yani bildiğiniz şu an şey gibiyim. Jose Mourinho'nun Real Madrid dönemindeki oyunculara hakimiyeti gibiyim.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Mesela bilir misiniz? Mourinho ilk defa
Messi!
ah be.
Ronaldo'yu forvette o deneyen adamdır. Daha önce hiç Ronaldo forvette oynamamıştı Jose Mourinho'ya kadar.
Aman kötü yakalandılar. Müthiş top.
Sonra zaten oradan yürüdü gitti Ronaldo.
Eto.
Tebrik ediyoruz o zaman buradan Jose Mourinho'yu.
Karşı atak geliyor.
Fenerbahçe'de de çok başarılı işler yaptığını söyleyemeyeceğiz ama.
David Villa, Mbappe ilerleyecek bir yol.
Ya birazcık tabii ki de sıkıntılar oluyor.
Kaleyi deniyor.
Her takımda olduğu gibi.
Hayır, hayır, hayır.
Ve topu ağlara yolluyor.
Ve 2-1'den 3-2 yapmanın
Geri dönüşlerini
Evet, güzel bir gol.
verdiği keyif de
tamamlıyorlar.
Güzel bir gol.
bir başka oluyor gerçekten.
Gerçekten güzel bir gol yedik arkadaşlar.
Harika bir bitiriş.
Böyle
Şu arkada bakın.
Müthiş bir denge.
yiyecekseniz böyle gol yiyeceksiniz.
Her zaman oyuncularınızı kontrol edin.
İnanılmaz bir isabetlilik.
Bakın arkada boş gördüm, onu oynadım.
Oluruna bırakmadı.
Direkt atmadım ortaya.
Tam köşeye bıraktı.
Neden? Çünkü önemli boştaki oyuncuyu yakalamak.
Durdurması imkansız bir top.
Evet, çok önemli arkadaşlar. Gol yemek de çok önemli.
Corinthians öne geçiyor.
Yaptı yine yapıcı.
Cruyff.
Şut dedik.
Güzel.
Başka şans bulamadım, yaklaşamadım.
Of, tam isabet.
Arkadaşım sen nasıl forvet oynuyorsun ya? Defansın çok sağlam.
Tomiyasu.
Tutacaksın oyuncularını.
Sanki daha demin daha kötüydü senin defans.
Messi.
Evet. <laughs> Niye?
Beckenbauer.
<laughs> Ben anlamadım. İleri aldığın adamları daha iyi oynadılar.
Maçın kalan son 15 dakikası.
Çünkü takım hakimiyetimi arttıracak hamleler yaptım. Siz fark etmediniz ama.
Mbappe. Güzel pas.
Verelim Rummenigge vursun, olmadı.
Rummenigge. Ve top ortada.
Hayır, bunu yapma
Top döndü.
Cansı
Leo
Metin.
Messi.
Messi.
Yapma, yapma. Bu böyle bir hata yapma.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Leo Messi.
Ama her maç böyle gol yiyorum ya. Vur orada, vur, şut, şut. Arkadaşlar siz pas vermeye çalışmayın.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Şut çekin lütfen.
Arkadaşlar futbol hatalar oyunudur.
Bakın arkadaşlar şurada top bende.
Enfes bir gol. Ustaca bir dokunuş.
Şuta basmak yerine pası verdim ve ne
Şahaneydi. O kadar iyi
Çok güzel bir pas verdim.
yazık ki gol yedim.
oturttu ki.
Yani böyle asisti zor buluyorum
Kendi bile şaşırdı
Siz
ben.
bence.
lütfen, lütfen ama lütfen şuta basın orada. Pas yok arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Bazen taktik her şeydir bu oyunda.
Corinthians farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
İlk yarı ne kadar eziliyordum, ikinci yarı nasıl toparladım.
Artık son noktayı koydular demek mümkün.
Önemli değil.
Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Biz alıştık mağlubiyete. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada çok ciddi bir rakibe karşı oynuyorum ben.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi.
Böyle lütfen beni küçümsemeyin.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri
Tabii ki de.
Yani
Yani ben
göremedi.
şu anda çok kötü değilim.
kendim diye demiyorum. Yani zamanında ilk 10'dakilerle falan oynadım. Onları bile yenmişliğim oldu
Eto
Yani biraz
bazen.
fırsat yaratmayı başardı.
fazla klasmanlardan uzak kaldık ama normalde 1'e kadar çıkabiliyorum yani.
Rummenigge bu pozisyonu değerlendirmesi
Sen de biliyorsun bunu kuzen.
Tabii ki tabii ki. Yani biliyorsunuz arkadaşlar 6 birinciliği
lazımdı.
Rummenigge burada golü
gördü bu kuzenim
Evet.
bulmalıydı.
de öyle çok geri bir
Evet arkadaşlar.
Bu hüsranın bedeli ağır olabilir.
rakip değil bana göre.
Corinthians ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Uzaklaş. İşte burada basacaksın abi.
Cruyff topu uzaklaştırdı.
Basacaksın. Hatta bir tık da ileri alalım.
Aslında orada çok gerek yoktu basmaya <laughs> yani.
Olsun, korkuyoruz arada. Yanlış pas vermekten korkuyoruz.
Tomiyasu futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim.
Sen korkutuyorsun kuzen.
Messi, evet, şut şansı.
Şöyle bir o zaman vuralım direkt de patladı.
Of.
Rodri
Çok güzeldi ya.
Arkadaşlar şu bomba şut özelliği çok
uzaklaştırıyor.
Ben bunu gol saymak istiyorum.
keyifli değil mi?
Şu an 5.
Gerek yok.
<laughs>
Corinthians artık farkı korumaya çalışıyor.
<laughs> Teşekkür ederim ama saymasak da olur.
Ben saydım, ben saydım. Çok güzeldi.
Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi.
Yazık oldu.
Vinicius Junior.
Ve topu alsak maçı
İyi oynadı.
Yok Messi'yi bu arada arkadaşlar.
bitiririz.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Messi'yi bir daha forvet oynatmayacağım.
Ve yine
Çok geriye geldi.
Hakem saatini kontrol etti
yeniden
Ve yine yenildik ve yine yenildik.
ve düdüğünü çaldı.
Ve yine
Sahip oldukları
yenildik.
kuzenimizi tebrik ediyoruz ve fanlarını da tebrik ediyoruz.
gayret, çalışkanlık ve azim oldukça iyi
O zaman
Tebrik ederim. Çok güzel galip geldiniz.
özellikler.
ne hak ediyor bizim şu an seyircilerimiz?
Başka bir gün bu özellikler onları başarıya
Şu anda
Şu sahili bir
ulaştırabilirdi ama bu maç
manzaramızı görsünler.
görmeyi hak etmiyor mu gerçekten?
Evet arkadaşlar, şimdi size bir de
ne yazık ki işe yaramadı.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
finalde bir de manzaramızı göstermek istiyoruz. Şimdi çok ekipmanlarımız daha çok fazla olmadığı için size sadece oynadığımız tablet üzerinden bir kamera kaydı alacağız.
Bence keyifli bir maç oldu. İki takım da taktiklerine bağlı kaldı. Heyecanın duraksadığı bir an olmadı.
Ama yine de muhteşem
Benimle birlikte olduğu
Evet,
görüneceğine eminim.
için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim.
bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar? Ne manzaraya karşı oynadık? Bakalım. Evet arkadaşlar, işte böyle bir manzaraya karşı oynadık. Manzaramız hakkında yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir.
Umarız beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Kuzen, sen ne düşünüyorsun böyle bir manzara hakkında?
Ya şu an özellikle şu gemiler var ya, insanı böyle al götür beni der gibi bir hissiyatı yok mu arkadaşlar? Ben öyle hissettim. Birazcık da karadan sıkıldım sanırım.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, şurada balık da tutuyorlar insanlar. Şurada denize ayaklarını sokmuş insanlar da var. Ama onları göstermek istemiyorum. Kişisel haklarının gösterilmemesi gerektiğini düşünüyorum böyle izinsiz.
Aynen öyle.
Bakalım ne olacak? Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.